Sizden tek isteğim mesafeye uyalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, pandemi var, korona var, mesafeye uyalım. Lütfen sizden rica ediyorum. Şimdi kapıyı açacağız. Ama lütfen tıka basa içeriye girmeyelim. Arkadaşlar, ceza yeriz yoksa. Evet, içeride alışveriş yaparken sıklaşla birbirimize sıklaşmayalım. Kasada sırayla geçelim arkadaşlar. Hazır mısınız? Boş durma yapmayalım arkadaşlar. Bakın dükkanımızı yeni açıyoruz. Ceza yemeyelim. Haydi bismillah ya Rabbim. Ya Rabbim. Dur yavaş yavaş. Yavaş arkadaşlar, ne dedim ya? Ama yavaş. Ezilecek, ezildi, ezildi. Arkadaşlar yok. Yavaş diyorum ya. Kimse kalmamış. Kimse yok. Yavaş diyorum arkadaşlar ya. Sırayla dedim ya. Tıka basa doluştuğumuz